Şimdi yavaş yavaş hemen denizin kenarına geldiğimde tabii bu kayalar öyle hani gelişi güzel boş kayalar değil. Tarihte de antik dünyanın en önemli mezarlık alanı olmuş. Hemen bakın bu şekilde bunun gibi birçok bölgede kaya mezarlar çıkıyor karşımıza. İnsanlar o zamanlarda işte ölülerini bu tarz kayaların içerisine ya da lahit mezarlara gömüyorlardı. Tabii bu bölge mezarlık alanı olarak kullanılmış. Likya bölgesinin en güçlü zaten kentlerinden biriydi Kaş. Özellikle yapmış oldukları ticaret, bu liman hemen arkamda görmüş olduğunuz antik liman sayesinde ekonomilerini çok geliştirdiler. Çok büyük bir zenginliğe ve feraha kavuştular. Bu nedenle o antik dünyanın antik eserlerini kentin birçok noktasında görme şansımız var. Normal yürüyüş yaparken bile ormanların arasında bu şekilde şehir merkezinde bakın lahit mezarlar, kaya mezarlar çıkabiliyor. İşte soyluların, kralların, asillerin, zenginlerin gömüldüğü mezar tarzları işte bu şekilde oldukça da güzel görüyorsunuz. Ve genelde deniz manzarasını yaparlarmış, onu da söyleyelim. O zamanlarda manzara önemliymiş aslında. Krallar, soylular bu şekilde yatak gibi kendilerine mezarlıklar yaparlarken deniz manzarası da onlar için önem arz etmiş. Bu mezarlıklar kademe kademe, öyle herkes bu mezarlara gömülemiyordu, onu da söyleyelim. Böyle çok zengin, çok soylular bu şekilde ev gibi ya da böyle görkemli, farklı farklı mezarlıklara sahip olurken lahit mezarlara, kimileri de ya yakılıyordu ya da taşların içine, duvarların içine defnediliyorlardı.
Tarihe ait o kadar ilginç bilgi var ki şaşırıp kalmamak elde değil. Kimisi kendini vahşi hayvanlara yem etmiş, kimisi de yaktırmış ya da manzaraya gömdürmüş. Biz Kaş'ta farklı farklı yaşamları ve tarihi keşfederken yolumuz şimdi bambaşka bir plaja ve doğaya düşüyor.
Dar sokaklara attığım zaman kendimi gerçekten şahane bir bitki örtüsüyle karşılaşıyorum. O kadar güzel ki bakar mısınız? Her yer yemyeşil ve harika turkuaz bir denize açılıyor bu sokaklar. Hemen şöyle ilerlemek istiyorum. Bu güzel bitki örtüsünün içinde sanki bir botanik bahçesinde geziyorum. Şu çiçeklere bakar mısınız? Ağaçlardan sarkmış. Çok güzel görünüyor gerçekten. Bayıldım. Sanki Asya'da bir ülkede gibiyim. Ve işte bu çiçeklerin, bu ağaçların olduğu son durakta da müthiş bir deniz var. Müthiş. O kadar güzel ki. Bakar mısınız?
Çok güzel bir plaja çıktım. Çok güzel sulara çıktım. Kaş'ta her yerden denize girilebiliyor bu arada, onu söylemek istiyorum. O kadar güzel, o kadar temiz suyu var ki. Turkuazın tonları, mavinin, laciverdin bütün tonları burada bu kentte karşılıyor bizi. Çok güzel bir hava var, iklimi şahane. Neredeyse burada 4 mevsim yüzülüyor, onu söyleyeyim. Kış mevsimi geldiği zaman da burada öyle kara kış olmuyor. Birkaç derece daha serin ama insanlar yine özellikle Kuzey Avrupa'dan gelenler bu sularda yüzüyorlar.